Mutfakta Fatma Yılmaz var. Fatma, nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun Derya Hanım. Siz nasılsınız? Evet.
Olabildiğince iyiyiz işte. Nasıl iyi olunuyorsa o kadar e, iyiyiz. Fatmacığım, neler yapıyorsun bugün?
Bugün neler yapacağız? Kepekli ballı kekimiz var. Ee, bunun içine şeker koymayacağız. Ee, pekmez ve balla yapacağız. Çocuklar için besleyici değeri oldukça yüksek bir kek aslında. Ve portakal suyu ilave edeceğiz içine. Ee, dört tane yumurtamız var.
Ya şeker kullanmıyorsun.
Kullanmayacağız. Hayır, şeker yok.
Ee, ne pekmezi kullanıyorsun?
Üzüm pekmezi kullanıyoruz.
Üzüm pekmezi.
Evet, dört tane yumurtamız var Derya Hanım. dört tane yumurtamızla iki yüz kırk mililitre kadar sıvı yağımız var.
Hı hı.
Ee, burada çırpıcıya hiç ihtiyacımız yok.
Evet.
Sadece şöyle bir e, miksere, evet evet hiç ihtiyacımız yok.
Yani çırpıcı dediğin miksere ihtiyacımız yok.
Hemen e, çatal yardımıyla da yapabiliriz, el mikseriyle de yapabiliriz bu şekilde. Karıştırıyoruz. Bu aşamada iki yüz kırk mililitre taze sıkılmış portakal suyu. Yani kapalı hazır meyve sularından ilave etmiyoruz.
Yani normalde keke mesela e, sulu malzeme olarak süt koyarız, e, yoğurt koyarız.
Yoğurt koyarız. Onun yerine portakal suyu koyuyoruz biz burada.
Portakal suyu çok güzel. Nasıl bir lezzet çok merak ettim.
Ee, oldukça hafif ve ununu da kepekli un kullanacağız. Yani çok küçük yaşta, bir yaşından sonra ek gıdaya geçmiş çocuklar için verilebilir bir ürün bu.
Peki bir daha tekrarlayalım. Dört yumurta koyduk.
Tabii ki iki yüz kırk mililitre sıvı yağ ilave ettik.
Sonra sıvı yağ koyduk. iki yüz kırk mililitre, bana mililitreyle gelme Fatma.
Peki bir buçuk su bardağı kadar e, sıvı yağ, e, iki buçuk, iki buçuk su bardağı kadar üç yüz altmış mililitre kadar var çünkü
Ee, bir buçuk su bardağı. Evet. Bir bardak. Öyle mi? İki su bardağı portakal suyu.
gibi, evet, portakal, taze sıkılmış portakal suyunu ilave ettik ve karıştırdık. Burada yine e, iki yüz kırk diyeceğim ben size ama kap ölçüsü olarak veriyorum hep. Yine bir su bardağı kadar e, yoğun çünkü bunun, evet, farklı çünkü sıvıların.
Bence bir su bardağı. Evet.
Balımız var, balımızı ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz.
Pekmezini koyuyorsun.
Yine üzüm pekmezimiz o kadar, bir su bardağı kadar üzüm pekmezimiz var.
Vallahi süpersin.
E, oldukça besleyici ve e, çok hafif bir lezzet.
Yani e, şunu sorabilir miyim sana?
Buyurun.
Burada sırf balla ya da sırf pekmezle bunu e, kişilerin tercihine göre yapmak mümkün mü?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Pekmezi de değiştirebiliriz. Ben bunu keçi boynuzu pekmeziyle de denedim mesela. Çok lezzetli oluyor.
Çok güzel. Ben keçi boynuzu pekmezini çok çok beğeniyorum.
Burada, evet, unumuz da e, üç yüz otuz, yani yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar diyelim.
Gerçekten çok güzel. Evet. Evet.
Bir pakette kabartma tozumuz var.
Ee, ne unu kullanıyorum dedin?
Kepekli un.
Kepekli un.
Tabii, kepekli un.
Kepekli un e, basıyor mu şeyi?
Çok fazla, evet, çok fazla kabartmaz e, kepekli un, diğer beyaz un gibi.
E, keki kabartmasını engelliyor mu? E, kabartmasın ne olacak?
Yani ben burada kabartma tozu bile koymuyorum eğer çocuğuma vereceksem. Hiç gerek yok.
Öyle mi?
Yani hani kabartma tozuna bile gerek yok.
Bence de hiç gerek yok.
Ama hani bunu bir misafirimiz geldi, değişik bir şey yapalım, e, doğal olsun deniliyorsa denilebilir.
Peki bunun içine bir şey koyabilir miyiz? E, fındıktı, cevizdi koyabilir miyiz?
Tabii ki. Onları da muhakkak unlayalım ama.
Unlayalım.
Unlayalım ki çökmesin dibine.
Mesela hurma koyuyorum ben e, böyle bazen keklere.
Tatlandırmak için.
Sadece pekmez koyuyorum, şey koymuyorum. Ne derler? E, bal kullanmıyorum. Azıcık keçi boynuzu pekmezi koyuyorum ve içine e, küçük küçük hurma, kayısı ama dediği gibi unluyorum.
Evet. Süper oluyor, evet. Unlayarak, evet.
Evet.
Bu kadar. E, yüz altmış beş derecede bunu otuz dakika kadar pişireceğiz.
Hı hı. yüz altmış derecede.
Evet, otuz dakika kadar pişireceğiz. Bu kadar hazırlandı.
Süpersin. Çok koyu da olmadı. Biraz e...
Evet, sıvı işte o yüzden daha uzun pişecek. yüz altmış beş derecede otuz dakika kadar pişirmemizin nedeni o.
heh.
Aslında yirmi dakikada pişebilecek bir şey. Unumuz daha fazla olduğu için ben e, kolay dökmek için direkt bunda da çırpabilirler.
Ben de öyle yaparım. Evet.
E, ben hani görmek, gö- göstermek için gözüksün diye cam e, fanusta çırptık.
Gözüksün diye.
Buradan dökmesi daha kolay olacak şimdi.
Süpersin Fatma. Sonra ne yapıyoruz Fatmacığım?
Sonra da soğanlı kişimiz var. Kiş, e, yani tuzlu kekle tuzlu tart arası bir şey olacak.
Evet.
Çok lezzetli ve e, evde kolaylıkla hazırlanabilecek, evdeki malzemelerimizde olan. E,
Süper. Adana'nın mıydı Mustafa, Sibel, Adanalılar? Neydi Adana'nın soğan, ne et, etli ekmek, biberli ekmek mi?
Biberli ekmek. Biberli ekmek.
Neydi o?
İçinde soğan da var.
He? Soğan da var böyle değil mi?
Biberli ekmek. Evet. Evet.
evet, bol soğanlı.
Ay çok güzel. Her evde bol soğan var. Ee, ben senin bu tarifini merak ediyorum şimdi.
Soğan ve do- soğan, domates ve biber olan <laughs> herkes un zaten hani herkesin evinde artık var diyoruz. Bugün deneyebilirler.
Evet. Yani soğan ekmek e, bulamazsanız soğanlı e, kiş, e, soğanlı tart e, olacak.
<laughs> Gibi. Kiş.
Yani soğanlı tuzlu bir şey yapacağız.
Evet.
Vallahi evlerde soğan da var. Soğanları soteleyecek misin? Böyle biraz şey yapacak mısın?
Tabii salçayla soteleyeceğiz soğanlarımızı.
Ay çok güzel. En güzel şeyler, en faydalı şeyler, doğal antibiyotikler. Evet.
Derya Hanım, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt e, koyduk içine, bir paket kabartma tozu, alabildiği kadar un koyduk ve hamurumuzu yoğurduk.
Hamuru için.
Evet, e, hamurumuzu bir merdane yardımıyla hemen e, kalıbımız kadar açıp içi içinde üç tane üç baş orta boy soğanımızı bir yemek kaşığı kadar domates salçasıyla soteledik. Kırmızı biber ve pul biberle üzerine bu harcımızı da yaydık. Şimdi bunu fırınlayacağız. Bir on beş dakika kadar domateslerimizle birlikte.
Koyun domatesleri.
Peynirle biberi e, ondan sonra koyacağız yanmaması için. Şu şekilde
Evet.
Ya süper bir hamur oldu.
dizeceğiz.
Pizza falan da yapabilirler Derya Hanım bundan.
Evet, pizza hamuru olarak da kullanılabilir.
Evet, e, sen e, bunları paylaş sonra Fatmacığım, olur mu?
Tabii tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii.